Of arkadaşlar kaç saattir çalışıyorum, her yerim ağrıdı ya. Allah Allah. Eren ne yapıyorsun? Niye dans ediyorsun?
Abi vaçikome vaçikome. Şimdi eve mi gideceğiz, uyuyacak mıyız artık?
Uyuyacağız ya, uyuyacağız. Çok yoruldum çünkü ben. Ama sen böyle dans edince benim de dans edesim geldi.
Evet abi dans et dans et, sen de dans et.
O zaman arkadaşlar ben de dans ediyorum. Oh yeah, oh yeah, vıçko me, vıçko me, yeah yeah. Hadi bakalım uyuma vakti geldi. Artık Yusuf Lord ailesi uyuyacak. Yeah yo, yeah yo, yeah yo.
Abi çok iyi dans ediyorsun.
Tabii oğlum, biz bu dans eğitimlerini ta yıllar önce aldık. Neyse o zaman artık eve gidelim Eren.
Tamam abi eve gidelim.
Arkadaşlar biliyorsunuz kaç gündür video atamıyorum. Video atamamın sebeplerinden bir tanesi de hasta olmam. Nefes alamıyordum. O kadar çok kötü hastaydım ya. Sizden bir like patlaması, bir yorum desteği bekliyorum bakalım. Herkes Lord abisi, Yusuf Lord abi geçmiş olsun yazmayı unutmayın. Şimdi Eren'le beraber uyuyacağız. İnşallah Eren osurmaz arkadaşlar. Eren osuruyor biliyorsunuz. Eren'in mide rahatsızlığı var. Şöyle kapımızı da kapatalım arkadaşlar. Tuvaletimizi de kapatalım. Ben yatıyorum Eren şimdi. Sen de hazırlanırsın. Geceliğini giyersin, yatarsın, tamam mı?
Tamam abi.
Şöyle yatayım ben.
A few moments later.
Bana yaptıklarından sonra gör bakalım. Ben Hacker Mahmut ve senin var ya bitirdim lan bitirdim. Şimdi sana bir tane portal yapacağım ve o portal evinde sıkışıp kalacaksın. Çünkü benim adım Hacker Mahmut. Bittin lan sen. Şunu alalım. Az kaldı, az kaldı. Bittin lan sen, bittin. Şöyle şuradan da alacağım. Evet. Şimdi diğerine geçelim. İşim bitti. Bana karışmayacaktın Yusuflar beyefendisi. Portalı tamamladım. Yaklaşık bir saatimi aldı. İşini bitirdim Yusuf Lord. Artık benden kaç. <laughs> Hava neden bu kadar çok sıcak arkadaşlar? Çok terledim. Allah Allah. Eren kalk kalk hadi kalk. Burası da neresi lan? Cehenneme mi geldik Eren? Kalk lan kalk.
Kalktım abi kalktım, ne oldu?
Oğlum hiç sen terlemedin mi? Bir etrafına baksana, biz neredeyiz? Bu ne böyle? Evimizin ortası ikiye bölünmüş ve biz cehennemdeyiz.
Cehennemde mi abi? Abi ben çok korkuyorum cehennemden.
Oğlum biz buraya nasıl geldik böyle? Baksana. Her yerde alev var, lav var ve yaratıklar falan var. Ne yapacağız biz burada?
Abi hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum, buradan çıkmaya çalışalım.
Tamam hadi çıkmaya çalışalım. Ama nasıl çıkacağız ki buradan? Bir bakayım bakalım etrafa. Şuradaki camı kırayım. Buradaki camdan aşağı atlayalım. Aşağımız boş mu yine? Bekle dur, şu camı kırıyorum şimdi. Aa, kırıl. Kırdım camı.
Tamam abi buradan aşağı atlayalım.
Tamam, beni takip et bakalım Eren. Şöyle arkadaşlar gidelim. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi? Allah Allah. Dur bakalım. Gel bir portaldan geri girmeyi deneyelim Eren.
Evet abi çok mantıklı. Portala geri girmeyi deneyelim.
Tamam, girmeyi deniyorum şimdi. Ah, girilmiyor portala.
Nasıl giremiyor abi?
Basbayağı girilmiyor Eren, baksana. Bak şimdi tekrardan deneyeceğim. Şu an mesela gidiyorum arkadaşlar, gitmiyor. Allah Allah, kaldık burada.
Abi ne yapacağız biz burada?
Bana bak.
Allah! Sen de kimsin?
Ben hacker'ım.
Hacker mısın? Eren hacker'mış bu.
Abi bu neye kırıyor?
Sana ne hacker'ından? Hacker'ım işte, hacker. Hacker Mahmut.
Bizden ne istiyorsun Hacker Mahmut?
Sizden ne mi istiyorum? Benim verdiğim görevleri tamı tamına yapmak zorundasınız. Yoksa cezalanırsınız.
Ne? Cezalanır mıyız? Tamam yapacağız yapacağız. Ne istiyorsunuz bizden?
Ne mi istiyorum? İstediğim şeyleri söylüyorum ve harfi harfiye yapacaksınız.
Tamam yapacağız. Ne istiyorsun bizden?
Şimdi söylüyorum. Size verilen parkuru şimdi hemen yapın. Direkt solunda.
Solumda mı? Dur bakayım. Burada parkur falan yoktu. Nasıl oldu birden oluştu?
Ben Hacker Mahmut. İstediğimi yaparım. İstediğimi alırım. İstediğimi öldürürüm.
Anladım abi, anladım. Eren ben yapıyorum. Ölürsem hakkını helal et Eren.
Abi inşallah ölmezsin, sen ölürsen ben ne yaparım?
Ölmem ölmem. Ben böylesi parkurları daha önceden de yaptım. Bu parkuru da yaparım arkadaşlar. Hadi ben başlıyorum. Of, bu parkuru nasıl yapacağım birden? Vallahi çok tehlikeli arkadaşlar. Düşünsenize şu aşağı düşüyorum. Her yerim yanar ya. Şöyle ki dikkatli bir şekilde gitmem lazım, tamam. Bunu da yaptım. Bunu da yaptım. Son bir tane kaldı arkadaşlar. Bu çok zor. Bayağı bir uzakta. Oha arkadaşlar. Ben burayı çatlayamam zannediyordum. Kesin burada ölürüm diyordum. Ama oraya da atladım. Şimdi son görev kaldı. Şuradan da atladım mı? Tamam. Tamam, bitti işte. Bakalım ödül olarak ne çıkacak? Büyük ihtimalle güzel bir ödül çıkar. Çünkü hacker bayağı böyle zengin bir adama benziyor. Bir tane çürük et çıktı. Hacker, ben bu çürük eti ne yapacağım acaba? Allah Allah. Arkadaşlar ne yapacağım ki ben bu çürük eti? Hacker bey, acaba ben bu çürük eti ne yapacağım?
Onu yiyeceksin.
Yiyecek miyim? Sen şaka yapıyorsun. Ben hayatımda çürük et yemedim. Bunu da yemek istemiyorum.
Hayır, yiyeceksin. Yoksa Eren ölür.
Eren ölür mü? Tamam yiyorum. Tamam yiyorum ya. Arkadaşlar bana bunu da yaptırdı ya hacker. Sen de yüzleşeceğiz lan hacker. Oo, arkadaş yiyorum. Yedim.
Kalk lan kalk. Kalk, daha madencilik yapacaksın benim için.
Madencilik mi yapacağım? Oo, bu arkadaşlar bizim işimiz burada kesat ya. Vallahi ya, ben burada ne yapacağım cehennemde?
Hadi al şu kazmayı da işe başla.
Tamam başlayacağım. Tamam ben başlıyorum. Ne kazmamı isterdiniz?
Bana ne kaz biliyor musun? Kuvars kaz, kuvars.
Kuvars mı kazayım? Tamam kuvars kazarım kesinlikle. Arkadaşlar şimdi kendime çok güzel bir plan hazırladım. Şu planımız da şu. Ben gizli gizli burada obsidyenleri kazacağım ve kuvars kazmış gibi yapacağım.
Hadi oradan kazsana.
Kasıyorum kuvars kazıyorum ya. Arkadaşlar şu kuvars kazıyormuş gibi yapacağım ama obsidyen kazacağım. Bu bizim dönüş biletimiz olacak. Ve obsidyenleri kazdıktan sonra şey diyeceğim. Şunu hemen şuradan kırayım arkadaşlar. Ufaktan ufaktan haberi olmadan yapalım. Yoksa bizi yakalarsa var ya bitti işimiz, içimiz bitti yani. Yoksa ömür boyu burada kalmak zorunda kalırız. Baksana bizi tehdit ediyor bir de şerefsiz ya. Allah Allah. Neyse ben şurada obsidyenleri hafiften hafiften kazıyım bakalım. Arkadaşlar 23 tane obsidyen kazdım. Ben şöyle geçeyim.
Kaç tane kuvars kastın?
5 tane.
Neden o kadar az? En az 50 tane olması lazımdı.
50 tane mi? Ya az vardı, az kazdım ben de.
Ben anlamam, daha az ol.
Eren'in tuvaleti gelmişti. Eren'in tuvaletine götürebilir miyim?
Hadi çabuk olun.
Eren gel bakalım, seni tuvalete götüreceğim.
Abi benim tuvaletim yok ki.
Lan gelsene, Allah Allah.
Tamam abi geleyim, Allah Allah ya.
Gel beni takip et. Gel gel takip et beni gel. Arkadaşlar az kalsın var ya failleyecekti. Ulan Eren sen niye diyorsun ki tuvaletim yok? Allah Allah, abim bir şey diyorsa bir bildiği vardır. Şimdi şöyle gel bakalım sen bakalım. Gel gel. Şimdi seninle beraber burada portal yapacağız ve buradan gideceğiz. Bir daha da buraya gelmeyeceğiz. Bu şerefsiz herif de bizi burada bıraktı. Az kalsın var ömür boyu burada kalmak zorunda kalacaktık.
Evet abi az kalsın burada ömür boyu kalacaktık, adamın kölesi olacaktık.
Ama çakmağımız yok. Çakmağı unuttum arkadaşlar.
Abi bende var çakmak.
Lan sen de çakmak ne arıyor? Allah Allah, sen sigara mı kullanıyorsun?
Abi ne bileyim lazım olur diye üzerimde duruyordu.
Tamam lan, aferin lan, at bakalım çakma.
Allah abi.
Kedi alalı fare tuttun lan. Aferin lan sana. Arkadaşlar şimdi gidelim bakalım. Oo gidiyoruz gidiyoruz. Oh! Arkadaşlar kendi şehrimize gelebildik. Eren sen de mi geldin?
Ben de geldim abi.
Of ya, sonunda kurtulduk o hacker'dan. Neymiş adı da? Mahmut Hacker mı neymiş? Ben hayatımda böyle bir hacker görmedim arkadaşlar. Adam var ya bize ne yaptı ya? Evimizi ışınladı ya.
Aynen abi o adam çok tehlikeli.
Evet arkadaşlar çok tehlikeli. Neyse arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Sağdaki ve soldaki videoları hemen izleyip kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum Lord ailesi. Kendinize çok iyi bakın. Hadi görüşürüz bakalım. Bay bay.
Bay bay Lord ailesi, kendinize çok iyi bakın.